Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün konaklamada bilgisayar dersinde son videomu hazırlıyorum. O nedenle bu teşekkür videosunu çekmek istedim. Bu pandemi sürecinde ilk başta hepimiz oldukça tedirgin olsak da sonrasında süreci avantaja çevirmeyi başardık. Bu süreçte öğrencilerimizin eğitiminin aksamaması için bakanlığımızın da talebiyle ders videoları hazırlayarak öğrencilerimize destek olmak için hepimiz elimizden gelen tüm gayreti gösterdik. Ben kendi adıma pek çok yeni şey öğrendim. Yeni deneyimler kazandım. Kamera karşısında konuşma, ses kullanımı, video editleme gibi birçok yeni deneyim ve hobilerim benim Z kuşağı ile daha etkili iletişim kurmam için bana destek olacaktır. Birlikte ders videoları hazırladığımız tüm konaklama ve seyahat hizmetleri öğretmen arkadaşlarım, yıllarca kullanılabilecek bir video kütüphanesini oluşturmanın sizlerle birlikte sonsuz gururunu yaşıyorum. Hazırladığımız ders içerik ve videoları için çok ciddi bir organizasyon yapıldığını biliyorum. Organizasyonun başındaki arkadaşlardan başlamak üzere özellikle Hüsniye Özdilek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, yani eski adıyla İletişim Meslek Lisesi'ndeki bize destek veren tüm arkadaşlara çok teşekkür etmek istiyorum. İlk defa kamera karşısına geçen bizlere sabırla tahammül ettiler, yönlendirdiler, eğittiler. Tüm endişelerimizi bir kenara bırakarak işe odaklanmamızı sağladılar. Kendi adıma onlardan çok şey öğrendim. Fotoğrafçılık hobimdi, sayelerinde videoda yeni hobim oldu. Ses, ışık ve video ile ilgili hem birçok yeni bilgi edindim hem de yeni ekipmanlara sahip oldum. Ayrıca konaklamada bilgisayar dersinde nasıl kullanıldığını anlattığım Elektra Web programını hazırlayan Talya Bilişim firması ve çalışanlarına bu süreçte bana verdikleri gerek yazılım, gerekse de takıldığım yerlerde gece gündüz verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Her sorum ve sorunum karşılık buldu. Bu süreçte beni ve öğrencilerimizi yalnız bırakmadılar. Bundan sonraki güzel işlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.